Beklentimin üstünde çıktı. Beğendim ben diziyi. Kemiksiz bir on beş yıl ekranları sirkülize etmiş bir adamdan bahsediyoruz. doksanların sonlarından başlayan Deli Yürek efsanesiyle birlikte çok uzun bir maraton bu. İrem Helvacıoğlu atıyorum. Sen Anat Karadeniz'de bir çıkış yakaladı. Bir sezon muhteşem reytingler aldı. Ortalıklarda yok. Mesela Mucize Doktor Taner Ölmez bir sezon çok yüksek aldı. Ortalıklarda yok gibisinden. İstikrarlı bir şekilde devam ettirebilen tek kişidir Kenan İmirzalıoğlu. Belki hani dönem de farklı tabii ki. Şu anda çok fazla akış var. Keşfedilecek havuz var. İnternetin, iletişimin artmasıyla birlikte çok fazla genç kuşak çıktı. Rekabet inanılmaz bir hızla. Eskiden mesela tutunursan ekranlarda kalıyordun o şekilde ama Kenan İmirzalıoğlu farkıyla bence. Ha diyeceksiniz ki bana bu dizi totalde dokuz küsurla A B C bir grubunda neredeyse onu yakalayacak bir kalitede miydi diye sorarsanız tabii ki de değil. İyi bir başlangıç yapmasını bekliyordum. beş küsur bir açılış yapmasını bekliyordum. Yani bu bence bölümün birinci bölümün ederi beş küsurluk bir performans bence. beş elli beş altmış. Ya şöyle düşünün arkadaşlar. İlkokulda bir arkadaşınız var. Ders çalışmışsınız, kantinde yemek yemişsiniz. Ortaokulda birlikte okumuşsunuz. Lisede birlikte okumuşsunuz. Yani nereden baksanız hayatınızın on küsur yılını birlikte geçirmişsiniz ve araya üniversite girmiş. Sen başka bir yere kıvrılmışsın. O başka bir yere kıvrılmış ve beş yıldır altı yıldır falan görüşemiyorsunuz, konuşamıyorsunuz, görmüyorsunuz. Otomatik olarak merak edersin onu. Bir anda karşına çıkarsın, çok daha böyle alıcı gözle bakarsın. Bence şu anda izleyicilerin yaşamış olduğu sendrom da bu şekilde. Yani Kenan İmirzalıoğlu'nu gençliğinde izleyen çocuklar şu anda yetişkin oldu. Hepsi aile kurdu. Evinde televizyon izliyor. Merak duygusuyla baktılar. Ama sadece bununla da açıklayamayız tabii ki. Bence dizi güzel. Senaryo matematiğini çok iyi kullanmışlar. Dedim ya ben sana geçmişte hikayeyi temellendirmeleri gerekiyor. Şu anda günümüzde çoğu dizi yapamıyor onu. Uzak Şehir yapamıyor. Eşref yapamıyor. Mesela ailede o kadar kusursuz bir senaryo matematiği var ki uzatmadan iki karakterin de geçmişteki hikayelerini küçük küçük sahnelerle anlatıyı güçlendirmeyi başarmışlar. Bunaltmadan. Ha biraz uzun buldum tabii ki dizi yani. iki saat kaçtı? otuz küsür dakikaydı. Bir yarım saatlik bir kırpılmaya muhtaçtı bence. Kenan'ı görmek benim için de güzel oldu. Çünkü ben de hani dediğim gibi Deli Yürek izlemişiz çocukluğumuzda. Aradan zaman geçmiş yedi sekiz yıllık bir zaman dilimi. Merak ediyorsun abi, adamın öyle bir aurası var. Belki yetenekli bulmuyor olabilirsiniz. Evet, klişe mi? İnanılmaz klişe. Karakteri baştan sona klişe. Hani ben Mahsutçuk'tan gündem videolarında diyordum ki yahu bu adam hep böyle mahallenin Yağız delikanlısını oynamıştı. Bu kez doktor olarak karşımıza çıkacak. Kesin dedim değişmeyecektir karakteri. Bu kez de hastanenin Yağız delikanlısı olur demiştim. Yani ben bunu şakayla karışık söylemiştim ama gerçekten <laughs> hastanenin Yağız delikanlısı. Bu kadar şiddete karşı bir adam. İşte silahlar çıkmasın, bu işlerde dolaşmayalım, babasına kafa tutmuş. Bu hayatı reddeden bir adamın bu kadar kavgacı bir kimliği olması bana garip geldi. Yani bunu nasıl temellendirecekler? Çok fevri buldum. Gelene geçeni tokatladı, dövdü falan. <laughs> Onu anlamadım. Yani o orada bir tutarsızlık var karakterin yazım konusunda. Hem diyorsun ki işte bu hayatı reddediyorsun, şiddet hayır, silahlar hayır. E, abicim sen adamları ikidir dövüyorsun habire, güvenlik görevlilerini döv, onu döv, bunu döv. Ya güçlü kuvvetli bir adam olabilir. Hani sonuçta doktor olsa spor salonuna gidip eyvallah fizik yapabilir ama kavgaya meyilli olması gerektiğinde yani Onu anlayamadım. Yani kavgaya bu kadar meyilli bir adamın da bunlara karşı çıkması. Ya tabii biraz şey yapmışlar tabii ki. Yani Kenan'ı daha böyle genç göstermeye falan çalışmışlar. Oynama var. Biraz beyaz tonlar kullanılmış üzerinde. Hatta izleyiciyi yanında çekebilmek için bazı repliklere içine konulmuş. Mesela diyor ki ablamız erkeğin yaşı olmaz falan diyor mesela. Hani Kenan yürümüyor kıza. Etrafındakiler hazırlıyor izleyiciyi. Bir anda mesela hiç kimse garipsemiyor mesela. İlk ya da arkadaşı var mesela Afra Saraçoğlu'nun, olgun erkektir işte görmüş geçirmiş falan severiz tarzında diyor. Ondan sonra düğüne gidiyorlar. Düğünde halası diyor herhalde. Erkeğin yaşı olmaz falan diyor. Yani etrafındaki kişiler izleyiciye bu ilişkiyi hazırlıyor. Mesela ben bu kadar şey yaklaşacaklarını düşünmüyordum. Yani cüretkar yaklaşacaklarını düşünmüyordum. Gündem videosunda demiştim hatta acaba bir ters köşe yapabilirler mi? Bunlar abi kardeş çıkar mı diye. Yok abi, bayağı bir cesaretli davranıp olmayacak bir ilişkiyi oldurmaya çalışıyorlar. Ama ben diziyi beğendim arkadaşlar. Bak yiğidi öldürelim ama hakkını yemeyelim. Birinci bölümden ben okeyim. Kenan'ın biraz karakter yazım tutarsızlığı ama onu da bilerek yapmışlar. Çünkü izleyici çok seviyor. Bu tarz Kenan İmirzalıoğlu yani geçmişten beri Deli Yürek'tir, Ezel'dir. Dövme sahnelerini seviyor izleyici. Onu da biraz reyting uğruna yapmışlar tutarsızlığa rağmen. Bir de Cem Karcı konuşturmuş. Bak Cem Karcı yumuşak bir havası var. Yönetmenin romantik bir havası var. Yani Ömer dizisinde de izlemişsinizdir. Kırmızı Oda'da izlemişsinizdir. Cem Karcı da tarzını konuşturmuş burada arkadaşlar. Genelde bu tarz bir dizinin daha agresif bir tonda işlenmesi beklenir. Ama Cem Karcı kendi tarzını eklemiş. Biraz daha böyle dizinin yumuşak bir havası var. Her ne kadar mafyalar cirit atsa da, silahlar havada uçuşsa da, çok karanlık bir aileleri işlese de romantik de bir havası var enteresan bir şekilde. İşte o Cem Karcı havası. Yani Ömer dizisinde de izlemişsinizdir. Kırmızı Oda'da izlemişsinizdir. Hep böyle bir yumuşak bir anlatı var. Hissetmişsinizdir zaten onu. E bir de Afra Saraçoğlu yeni neslin gözdesi. Yalı Çapkını'nda daha yakın çıkmış falan. Renkli gözlü kızlar T V'de iyi görünmüyor. Re- real hayatta iyi ama demiş. Gözün güzelliği renginden gelmez arkadaşlar. Bakışından gelir ve de yapısından gelir. Çok fazla renkli göz kız var ama hepsi güzel değil yani sonuçta. Bakmayı biliyorsa bir de göz yapında müsaitse, yani her renkli gözlü insan, her sarışın insan güzel ya da yakışıklı diye bir şey yok tabii ki. Ama ekranda güzel gözükmüyor. Bana ilk defa böyle bir iddiada bulunan insan geldi. Bilmiyorum. Hiç öyle düşünmemiştim. Yani çok da katılamayacağım açıkçası. Abinin ilk fragmanı yayınlandı arkadaşlar. Aa işte var ya hani Kenan'la Afra konuşuyor denize karşı, boğaza karşı karşılıklı bir şey replikleri falan söylüyor. Ben izledim. Yani yorumlar okudum. Yani kızların gerçekten bakış açısı o kadar farklı ki bir şey, bir muhabbet dönüyor ama aralarında anlamadım. Yani okuyorum okuyorum anlamadım. Biraz daha okudum. Meğersem Afra Saraçoğlu'nun saç kesimini beğenmemişler. Onu tartışıyorlar. Abi Afra Saraçoğlu'nun saç kesimini nasıl anladınız? Ne, neyini beğenmediniz? Normal saç işte yani yana doğru <laughs> Gerçekten anlamadım. Yani Afra Saraçoğlu'nun saç kesimini çok kötüymüş. O yüzden beğenmemişler. Afra Saraçoğlu onu unutturabiliyor. Mesela Afra Saraçoğlu'nun gözleri çok fazla ön planda ama Afra Saraçoğlu role girince onu unutturabiliyor. Cemre Baysal çok daha fazla e, kameraya bakış atıyor. Makyaj yapıyor, gözlerini daha iyice belertiyor falan. Oyunculuğu izleyemiyorsun. Bu dizinin yarı reytingi Kenan'a yazar. Mesela dokuz küsur aldı ya, beş küsur ederi birinci bölüm açısından. Ama Kenan farkıyla dokuzu görmüş. Sinan Tuzcu da oyunculuğu çok güzel demiş. Ama çok klişe bir karakter.
Ailenin çürük elmasıdır. Babasına yaranmaya çalışan. Yanındaki karısı da klasik vardır ya, fettancı yenge vardır ya, işte ailenin başına sen geç, korkak olma, tırsak olma, kardeşini işte uzaklaştırmaya çalışır aileden falan. Evet, Sinan Tuzcu Kenan'dan küçükmüş. Ama fit yani, orada bir aslında izleyici ikna etme çabası çok her yerde görüyorsunuz arkadaşlar. Bak yani adamın evine giriyoruz. Evinin bahçesinde dumbbell'lar var. Diyor ki bu adam spor yapıyor falan. Gidiyor mesela duş alıyor. Çıplak gösteriyorlar. Ne kadar fit vücudu. Hakikaten elli küsur yaşındaki adamın o kadar vücudu çok iyi. Onun dışında işte yanındakiler sürekli böyle şey yapıyor. İşte erkeğin yaşı olmaz falan diyor. Böyle yani izleyiciyi ikna etme çabası var her sahnede fark ettiyseniz. Bu gerek görselle desteklenmeye çalışmış, gerek repliklerin içerisinde konulmaya çalışılmış. Kenan bakın daha bitmedi. Kavga sahneleri falan gösteriyor. Daha açılış sahnesinde kavga. Hatta ön izlemesini bile Kenan'ın kavga sahnesiyle gösterdiler fark ettiyseniz. Oyuncuların yaşı olmaz. Bana göre de yani ekranda ikna, ikna edebiliyorsun seni. Fark ettiyseniz aile içerisindeki di- dinamikler de şey yani tutucu, geleneksel bir baba evlatlarını şey gibi yani veliaht gibi yetiştirmeye çalışan biraz gaddar, eski kafalı. Biri abisi daha böyle işte zayıf halka, babasına yaranmaya çalışıyor falan. İşte yengesi var, onu gazlıyor arkadan, ailenin başına geç falan gibisinden. Ama ben anlatım dilini çok beğendim dizinin. Yani bu klişeleri çok güzel bir şekilde aktarmayı başarmışlar. Tonu, temposu falan da çok güzel geçmiş sahnelerle desteklemesi, bütün karakterlerin neden böyle, neden mesela benim kafamda boşluk kalmadı. Yani Kenan'ın evi terk etmesi, abisinin oraya doğru evrilmesi, Afra Saraçoğlu'nun karakteri falan. Dizide karakterler çok fazla, inşallah diziyi bozmazlar demiş. Dizideki karakter çok fazla derken kızları ben çok ayırt edemedim ya. Kızlar birbirine çok fazla benziyor. Evin içerisinde üç tane kız var. Bir de Afra'nın yanında bir kız arkadaşı var. dört tane kızı inanılmaz birbirine benziyor. Biraz herhalde koyu tenli, koyu saçlı kızları seçmeye çalışmışlar. Bilerek Afra'yı öne çıkartmak için. Genellikle kızların hepsi birbirine benziyor. Afra tek aralarında sarışın olarak parladığı için herhalde o bilinçli bir tercih yapılmış olabilir. Çok fazla benziyorlar ya birbirlerine. Kardeş olanlar birbirine <laughs> benzemesi gayet normal de diğerlerini ayırt, ede, ayırt etmek zor, konusunda çok zorlandım. Şeyi de iyi bağlamışlar. Bak birinci bölümde Kenan ameliyathanede düğünde vurulmuş bir genç kızı ameliyat ediyor. Onu kurtarıyor. Sonra kendi düğünlerine gidiyor. Abisi aynı şeye görünce onu iyi çok iyi bağlamaları çok iyi olmuş oradan. O bıçakladı gibi duruyor ama bence o bıçaklamadı. Yani yengesi olabilir, olursa şaşırmayın. Behram dizinin en kötü kişisi demiş. O da aslında haksızlığa uğramış bir insan. Hapishaneye girmiş yani suçsuz olarak da öyle bir zamanını orada geçirmiş falan. Bir tek Kenan düsturlu. Kenan full paket düsturlu. Şahin Kendirci'nin oyunculuğunu sevdiniz mi? Yakıştırdım. Hatta ilk önce farkına varamadım. Hatta çok şaşırdım yani. Sinema filminde rol vermişlerdi. İlk baş ilk çıktığında Şahin Kendirci orada çok sırıtıyordu. Toy duruyordu ama burada Behram'ın da gençliğini hakikaten benzetmişler. Halef'in şehir versiyonu. Halef'e benziyor bak. Hatta aynı olumsuz eleştiriyi de bunun için de yaptım. Yani işte orada İlhan Şen doktor giriyor memleketinden iki dakikada adam aşiret ağası oluyor. Racon kesiyor falan. Kenan için de aynısını söyledim. Ama burada daha iyi bir hikaye anlatıcılığı var. Tempoyu çok daha iyi ayarlamışlar. İzmir'deki sahneleri çok fazla abanmamışlar. İzmir'deki hayatını çok uzun uzun gösterip bazen de doğru hikaye anlatıcılığı bunu gerektirir arkadaşlar. Bazı yerlerde neyi ne kadar kullanman gerektiğini çok iyi. Mesela burada İlhan Şen'i İstanbul'daki sahnelerini uzun uzun gösterip sonra bir anda iki farklı dizi izliyor havasına kapılıyordum. İzmir'deki o ev ne kadar çok güzel ya. Ben de çok beğendim. Bahçeli, köpeği falan da var. Bak bir de A T V dizisinden beklemeyeceğim bir şey gördüm. Tabii bunu ilerleyen aşamalar nereye bağlayacaklar bilmiyorum da kocaman bir Atatürk Resmi var ve karakterlerimizin hepsi hayvan sevgisiyle, yani Behram'ın kedisi var, Kenan'ın köpeği var. Garipsedim yani. Diren Polatoğulları'nda kötü karakter yakışıyor demiş, yakışıyor. Doğan'ın bu yaşa kadar karısı sevgilisi olmaması çok saçma demiş. E vardır, nereden biliyorsun? Daha bir şey göstermediler ki, sadece adam düz geldi, düğüne geldi, o kadar yani. Belki de vardır yani, nereden biliyorsun? Yani bir de yani bu yaşa kadar ne alaka abi, insanlar illaki belli bir yaşa geldikten sonra evlenmek durumunda mı? Ay Yıldız, sen nasıl hangi dünyadan şeyden mağaradan çıktın? Mesela ben şu anda bu yaşıma kadar evlenmedim. Yani böyle bir sıkıntım varmış oluyor yani bu. Ne biçim kafa yapısı kardeşim bu? Düğünde silah atanları ben de inanılmaz tilt olurum. Bir arkadaşımın düğüne gitmiştim. Orada da silah falan atılıyordu. İnanılmaz. Zaten düğünlere inanılmaz bir gıcık gidiyorum. Bir de silah atanlara ayrı bir gıcık gidiyorum. Aslında çok farkındalığı olan sahneler de var. Mesela birinci bölümde Çağ, birinci bölümün ilk sahnelerinde Çağla müvekkilinin evine gidiyor. Kadın kocasından şiddet görüyor. Tam böyle silahla şey yapacak. Mesela onu da işlemişler. Hayvan sevgisi de var. Afra Saraçoğlu'nun Çağla karakterini beğendim mi dizide demiş. Beğendim. Afra Saraçoğlu'nun hakikaten şeytan tüyü var ya. Bunu bir kez daha fark ettim. Şeytan tüylü bir kız. Kendisini izlettirebiliyor. Bir dizinin konusunu beğenmezsin. Bir dizinin anlatımını beğenirsin. Hikaye anlatımını belirsin. Konu beğenmek nedir ya? Kitap mı bu? Dizinin konusunu beğensen ne ki? Hani mesela kağıt üzerine okuyorsun dizinin konusunu. E sonuçta ekranda o konu ayakları yere sağlam basan bir şekilde aktarılmazsa, izleyici aktarılmazsa beğensen de beğenmesen de. Tam tersi mesela hikaye inanılmaz klişedir. Zengin kız fakir olan televizyonlarda ve filmlerde gördüğümüz defalarca aynı konuyu dersin. Bu ne lan dersin ama ekranda bambaşka bir şey çıkar ortaya. O yüzden dizinin konusunu beğenmek diye bir şey yok. Dizinin hikaye anlatımını beğenirsin. Ben şeyi anlamadım. İlk bölümde on reyting aldı ama YouTube'da da bir gün yayınlanmasını... Abi o şeymiş. Onu evet ben de kafam karıştı. Sonra araştırdım. Yurt içine açmamışlar. O yüzden izlenmeler az kalmış. Uzak şehir ve taşıyacaklarınız kadar reyting alır mı ya da daha fazla yirmilere dayanır mı? Çifthaneye ulaşacak bir şey göremedim açıkçası. Diziyi beğendim mi? Beğendim. Ama ben şeyden izledim. A T V'nin kendi sitesinden izledim. A T V'nin kendi sitesinde yüksek kaliteli koymuşlar. İndireyim dedim. Bir baktım yedi, yaklaşık altı nokta dokuz yani yedi, yedi gigabayt kadar boyutu yüksek. Bir baktım Kenan Afra böyle full H D full. Evet arkadaşlar ne diyorsunuz peki? Abi beğendiniz mi? yüzde otuz dokuz beğendi demişler. yüzde on beş beğenmedim. yüzde on beş beğenmedim. Hemen e, gerekli mercilere başvuruyoruz. yüzde on beş hakkında gerekli işlemleri başlatıyoruz. yüzde on üç ortalama. yüzde on üç de gözlerimiz üzerinde. yüzde otuz üç izlemedim. Kaç kişi oy kullanmış? yüz on kişi. Abi de direkt damardan girdiler bakın. Yan köşelere falan dağıtmadılar. Direkt geçmişte bu ailede ne oldu? Onu gösterdiler. Çağla'nın geçmişi, şeyin geçmişi falan. Mükemmel bir temellendirme. Daha sonraki hikaye süreci işte babası bir anda bıçaklanıyor. Kim bıçakladı? Güzel bir gizem de bıraktılar dizinin sonuna falan. Gereksiz detaylara boğulmadan damardan girdiler hikaye anlatımı konusunda. İzleyici de zaten Kenan'ı da merak ettikleri için, e dizi de iyi çıktığı için dokuzu gördüler bu şekilde.